Ah, kusacağım galiba.
Ginger, sessiz olur musun lütfen? Aşırı romantik çıkmaları izlemeye çalışıyoruz burada.
Evet, aşırı romantik kısmı berbat ediyorsun.
Bu garaj iğrenç romantizmle dolmadan önce çok daha iyi bir yerdi.
Aa, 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 <laughs> tamam, seninle daha sonra tele iletişim kuracağım sevgili Z. Dijital öpücük.
Çok iğrenç.
Angela, seni görmeyeli bayağı oldu. Yani sen ve Tom <laughs> videoda şey, niçin gelmiştin?
Aslında Tom'la konuşmayı umuyordum. Onu gördün mü?
Hayır, üzgünüm, onu görmedim.
Hmm, bu tuhaf. En azından aşırı romantik çıkmaları izleyeyim. Ah, bayılıyorum böyle şeylere. Neyse, Tom'u görürsen uğradığımı söyler misin? Ben şimdi kaynar çayımı çöp kutusuna atıp gidiyorum.
Aa, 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 oh, vay canına, sıcak, çok sıcak, sıcak. Oh, oh, hey, hey Angela, sana öpücük ne getirdim?
Tom?
Burada, burada demek istedim. <laughs> Oh.
İğrenç.
Aa.
Sen çöp kutusunda ne yapıyordun?
Angela'dan kaçınmak için saklanmıyordum eğer sorduğun buysa.
İğrenç.
Şunu söylemeyi bırak.
Öyle ama.
<laughs> Bunun için üzgünüm beyler. Benimle bir şey mi konuşmak istiyordun acaba?
Aslına bakarsan istiyorum. <clears throat> Sıradan konularla başla. Merhaba Tom. Yeni çıkan filmi duydun mu? Beğenen de var, beğenmeyen de. Ayrıca öpüştüğümüzü öğrendiğimizden beri işler biraz tuhaflaştı gibi ve bu tuhaflığı gidermek için konuşabileceğimizi umuyordum.
Evet, konuşmak. Aa, <laughs> evet, aynı fikirdeyim.
Gerçekten mi? Ah, nasıl rahatladım. Tamam, çünkü benim fikrim...
Ne? Aa, şimdi değil. Şimdi konuşmamalıyız.
<laughs> Neden?
Aa, çünkü ikimizin de yapacak işi var.
Aa, olur, tamam. Peki ne zaman konuşabiliriz?
Bilmem. Bir saat sonra. Evet, evet bir saat sonra. Ee, e, lokantada.
Harika, randevulaştık o zaman.
Ee, <clears throat> evet, takvime işlediğimiz randevular gibi. Yani sıradan bir randevu demek istiyorum. <laughs>
Tamam. <laughs> Hoşça kal.
Oh be, ucuz atlattık. Oh dostum. Bir saat kazançlıyım değil mi?
Hmm, aslında Angela'ya lokantada çıkma teklifi edene kadar elli sekiz dakika kazandın ya.
Çıkmak mı? Konuşmak istediğini söyledi.
Hadi Tom, bir saniye düşünürsen Angela'nın sinyallerini kolayca çözersin bence.
Hmm.
Sıra dışı romantik çıkma teklifleri. Bu şeylere bayılıyorum. Randevu, çıkma teklifi, bu bir randevu.
Heh, haklısın ben. Angela ona çıkma teklif etmemi istiyor ve bunu nasıl yapacağımı bulmak için elli sekiz dakikam var.
Daha çok kırk sekiz dakika gibi. Bu tam bir geriye dönüştü Tom.
Aa,
Ve bunu doğru yapsan iyi olur. Çünkü aşırı romantik çıkma tekliflerinden öğrendiğim bir şey varsa o da çıkma teklifi tüm ilişkinin gidişatını belirler.
tamam, bir tanesini izleyebilir miyim?
Hepsini izleyebilirsin. Bende bütün bölümler var.
Oo.
Oh, evet. Aferin Romeo.
Aa, bu şimdiye kadar en iyi olanı.
Tamam, yani en başarılı çıkma tekliflerinde insanlı uçuş, ilişkiyi güzel bir şeyle kıyaslayan bir şarkı ve çiçekler vardı.
Hı, çok fazla gibi.
Peki Angela'yı ne kadar seviyorsun?
Çok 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 fazla. Tamam, hadi yapalım şunu.
Tatlım, sipariş verecek misin? Yoksa hala oturduğun yeri mi ısıtıyorsun?
Aa, biraz sonra. Birini bekliyorum da.
Aa, sen de onlardan birisin.
Ha? Hayır hayır, ben onlardan biri değilim. Ben hoşlandığı erkeğin kesinlikle gelip onun da benden hoşlandığını söylemesini bekleyen bir kızım.
Tatlım, bunu daha önce de gördüm. Biri gelir, iki kişilik yemek ısmarlar ve birini paket yaptırıp tek başına gider.
Bunu uyduruyorsun, değil mi?
Bilmem, belki yanılıyorum. Eminim sana ne hissettiği konusunda gayet nettir.
<laughs>
Angela'dan saklan. Takvimde bir tarih.
Ah hayır. Rhonda ya haklıysa?
Ah, ben her zaman haklıyım Angelica.
Wow. Ah.
Ve işte.
İğrenç aşırı romantik teklif cihazın hazır. Başlayabiliriz.
Angela bunu o kadar çok sevecek ki muhtemelen bu kadar geç kalmanı umursamayacak bile.
Geç mi? Ah, baksana nasıl geç kaldım. Niye kimse söylemedi? Aa!
Uh, bunu ne yaptığını sanıyorsun?
Ne umdum bilmiyorum. Belki hafızalarımız silindiğinde bana olan hisleri de silinmiştir, olamaz mı?
Bu kafa karıştırıcı bir söylem.
Tom beni nasıl böyle eker? Şu anda çok üzgün hissediyorum. Sanki kalbim aşağı inen bir asansörde ve Tom tüm düğmelere basmış gibi.
Bu asansörü durdurmaz mı?
Durdurabilir mi Rhonda? Ve ben burada öylece oturup beklemeyeceğim.
Yürü be kızım.
Yürüyeceğim bebeğim.
I don't need no date, 'cause I got me. You left me at a diner, but Baby, now I'm free. You think you can stand me up? You think you can make me wait? But I got me, babe. So I don't need no date. Yeah.
Ah yaşasın, yaşasın. Hala buradasın. Angela, eğer hazırsan seni dışarı çıkar...
Aa, hazırım Tom. Gitmeye hazırım.
Angela bekle. Konuşacağımız yeri mi değiştiriyoruz?
Buyur, bunu senin için bıraktı.
Bu neden çıkıp gittiğini açıklayan bir mektup mu?
Seni beklerken yediği tüm yemeklerin adisyonu. Aa, ayrıca lokantadaki diğer herkesin yemeğini de ısmarladı.
Ne? Bunu niye yapsın ki?
Hey, bu şarkıdaki pislik yakalayın.
Yuh! Yuh sana!
Ha? Hmm. Ha? Ha? Aa.
Randevun nasıl gitti?
İticiler ekstra gül yoğunluğunu telafi etti mi ha?
Şey, <clears throat> Angela benimle bir daha hiç konuşmazsa buna şaşırmam.
Hayır.
Tamam Tom. Bu aşırı çıkma teklifini hala kurtarabiliriz. Zor olacak ama bir fille...
Hayır Hank. Aşırı çıkma tekliflerinden vazgeçiyorum. Şimdilik etrafta dolanıp bütün üzücü yerlerde Angela'yı arıyorum.
Tamam. Şu anda neredesin?
Parkın en üzücü kesiminde ördeklerin bile gitmediği yerdeyim ve onu burada da görmüyorum.
Tamam Tom, işte planımız. Bir ağ oluşturalım, böylece eşleştir...
<gasps> Bekle, seni sonra arayacağım.
Dur, dur, belki bir durum...
Merhaba Angela.
Mm-mm, seninle konuşmuyorum.
Seni suçlamıyorum.
Mm, beni öyle beklettiğine inanamıyorum.
Benimle tekrar konuşmana çok sevindim.
Hayır, konuşmuyorum.
Tamam. <sighs> Ah, şu aşırı romantik çıkma teklifi programı. Aa! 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 Aa!
Hı.
Oh.
Oh.
Aa!
<laughs> <laughs> Aa, bu yüzden mi geç kaldın? Aşırı romantik bir teklif mi hazırlıyordun? Benim için mi?
Şey, evet ve bunu doğru yapmak istedim. Ama sonra zamanın nasıl geçtiğini fark etmedim. Ve üzgünüm.
Vay canına Tom.
O öpücüğün videosunu gördüğümüzden beri her şey tuhaflaştı. Keşke her şey ondan önceki haline geri dönebilse.
Birbirimizden hoşlandığımız ama hiç bahsetmediğimiz zamana mı?
Kesinlikle. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum.
Sadece arkadaşmışız gibi davranmak çok daha kolaydı.
Hmm. Biliyor musun? Bu cumartesi şehirde bir karnaval var. Şimdi eminim ben, Hank ve Ginger gitmek ister. Neden bizimle gelmiyorsun? İşi tuhaflaştıracak baskı olmadan. Sadece bir grup arkadaşla birlikte eğlenceli bir şeyler yapmak diyelim.
Tabii Tom. Bu bir buluşma ama bir çıkma randevusu değil.
Doğru. Çıkma randevusu değil. Daha çok bir arkadaş etkinliği.
Evet, bir arkadaş etkinliği.
Sanırım bunu gerçekten çözdük.
Bence de Tom.
Hala aşırı romantik çıkmaları mı izliyorsunuz ha?
Hayır, en utanç verici çıkma teklifleri istoplamalar. Ay, çok tatlılar. Vay canına.
Oo. <laughs> Vay canına, asla senin balonunun patlayacağını düşünmezsin.
En azından birlikteler değil mi?